Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kırgızistan'da neler oluyor, oluyor konusuyla dün e, birinci bölümünü anlatmıştım. Bugün ikinci bölümünü anlatacağım. E, birinci bölümün sonunda e, göstericiler beş Ekim'den altı Ekim'e geçen gecede saat üç dört gibi Cumhurbaşkanı ve parlamento binasını işgal ettiğini söylemiştim. Cumhurbaşkanı Sooronbay Ceenbekov gece saat ikiye kadar o Beyaz Saray'da, Hükümet Sarayı'nda olduğunu söyledi. Ondan sonra çıkmış. Göstericilerin bu binaya girmesinin sebebi de polisler, orada korumacılar da halk tarafından geçmesinden neden oldu. Şimdi bina hepsi parlamento ve Cumhurbaşkanı binası, Beyaz Saray dediğimiz tamamen alındı. Alındıktan sonra ne oldu? Göstericiler ondan sonra e, bu eskiden Sovyetler e, K G B yoksa Türkiye'de M İ T dediğimiz Kırgızistan'da Ulusal Güvenlik Konseyi'nin e, pardon komitesinin e, binasına gittiler. Orada hapiste yatan önceki Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev'i ve Almazbek Atambayev devrinde e, muhalif olarak e, hapse atılan Sadır Japarov'u bu e, hapisten çıkarttılar. Yani iki taraf, iki taraf çıkarttılar. E, tabii Almazbek Atambayev destekleyenler o kadar değildi ama Sadır Japarov'u destekleyenler çok vardı ve Cumhurbaşkanı olarak onu seç, seçeceğiz diye çok göstericiler, protestocular onu e, Alato dediğimiz e, Cumhurbaşkanı Sarayı'nın yanındaki meydana getirdiler ve orada konuşmasını yaptı. Ben yasal olarak parlamentoyu, milletvekillerini çağıracağım. E, yasal olarak tekrar e, yasa yoluna düşeceğiz falan filan. Ama bunu karşı olan bazı başka güçler e, istemediler. Yani dün altı Ekim tamamen göstericilerin her yerde toplu toplu kendi liderleri, kendi başlarına, kendi yönetimlerini almaya çalıştılar. Hatta bazı bakanlıklar bazı partiler tarafından işgal edildiği söylendi. Bu yüzden akşama doğru milletvekilleri toplandı. Yani iki ayrı, yüz yirmi milletvekilleri iki ayrı toplanmış. Bir tarafı Sadır Japarov ile beraber yüz yirmi altmış iki milletvekili toplanarak Sadır Japarov'u geçici olarak başbakan olarak ilan ettiler. Ama buna karşı elli milletvekili farklı toplanmış. Tabii bu başka diğer seçimden geçmeyen parti liderleri vardı. Onlar tanımadığını, yani yasal olmadığını, hepsi yasa dışı olduğunu, hatta mafya karıştığını, e, Dış güçlerin karıştığını söyleyerek bunu reddediyorlar. Yani bugün yedi Ekim'e geçen yedi Ekim bugün hala gösteriler devam ediyor. Orada gençler tamamen Bişkek'te e, gösteriler yapıyorlar. Bunlar hiçbirini istemiyorlar. Ne eskileri ne yenileri istemiyorlar. Hepsi gençler olsun. Yani lüstrasyon dediğimiz temizlensin. Gençler iktidara gelsin. Ne muhalif kalsın ne iktidar kalsın. Hepsi gitsin. Yönetimi biz gençler alacağız diye söylemektedir. Yani bu arada ikinci başkent olan güneydeki büyük Oş şehrinde de dün karşılıklar yaşandı. Onların belediye başkanı istifa etti. Onun yerine başka birisi belediye başkanlığını işgal etti ama eski belediye başkanı olan iki bin on iki bin on dört arasındaki güçlü muhalif, güçlü liderdi aslında. O e, Atambayev tarafından suçlanarak hapise, hapis cezası çıktı ama o yurt dışına kaçmıştı. Yani Türkiye'de, Kıbrıs'ta ve Avrupa'da bulunuyordu. Oş'taki gençler halk toplanarak onu çağırdı. Dün gece saat bir, ikide Oş'a geldi ve halkı dağıttı. Ama işte siyasi durumlar değişeceğini o da söyledi. İşte bu dediğim gibi Atambayev ve Ceenbekov zamanında devrinde mahkum edilen hapistekiler ve hapis cezasıyla yurt dışına kaçanlar şu an hepsi Kırgızistan'da toplandı. Yani durum çok karışık. Atambayev'in etrafındakilerin hepsi hapise atılmıştı. Onların hepsi hapisten çıkartıldı. Yani Türkiye'deki bazı söylentileri birinci bölümde söylemiştim. FETÖ karşılıklı var, FETÖ darbesi. Tabii burada FETÖ darbe yapmadı ama FETÖ'cü olan, yani FETÖ'yü destekleyen, yoksa FETÖ'nün Kırgızistan'daki okullarından mezun olanların oradaki karşılıkları devam ediyor. E tabi o mezun olanların bazısı FETÖ'cü olanlar var, FETÖ'cü olmayanlar var. Ama Atambayev'in tarafındakiler işte daha FETÖ yanlısı yoksa Amerika yanlısı olanlar da var.